Turbomach olarak e, I C C I fuarında hangi ürün ve çözümlerini sergiliyorsunuz? Onunla ilgili.
Burada biz e, gaz türbinli, e, gaz türbinli enerji santralleri satıyoruz. E, doksan bir yılından beri Türkiye'de Turbomach e, enerji santralleri çalışıyor. Aşağı yukarı yüze yakın proje oldu. E, şimdi burada da esas amacımız yeni çıkan yirmi iki megawattlık T iki yüz elli türbinimizi tanıtıyoruz. Bundan da iki tane Manisa Organize Sanayi Bölgesi'ne kuruldu.
Evet, onun hakkında detay öğrenebiliriz mesela sizden.
İşte evet, o da e, Manisa Organize'de e, arkasında e, buhar kazanı ve buhar türbünüyle çalışan bir sistem. İki adet alındı. E, solar türbinlerin San Diego tesislerinde paketlendi. Daha geçen hafta tamamen devredildi. Devreye alma işlemleri hepsi bitti.
Hayırlı olsun.
İnşallah Eylül'de de bir kokteyle kutlayacağız.
Hı hı, ne güzel.
<laughs> Yaz mevsimi geçtikten sonra.
Hı hı. Peki I C C I fuarı hakkında ne düşünüyorsunuz? Buradaki beklentileriniz açısından.
I C I'ye her sene katılıyoruz aşağı yukarı son yıllarda.
Hı.
Bence çok başarılı oluyor. Her sene kendini geliştiriyor. İlk günlerinde birkaç küçük e, stand varken şimdi artık sığmıyor hiçbir yerlere.
Hı hı.
Çok iyi kontaklar da oluyor.
Hı hı. Evet, iş bağlantıları açısından.
E, iş, iş için gelenler oluyor. İşte eski aynı e, sektörden insanları görüp onlarla da bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Bence çok faydalı.
Hı hı.
Gelecek sene daha da büyük bir stand alalım diyoruz.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Ona göre siz de kendi işinizi büyüterek.
Evet.
Peki var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Ya, teşekkür ederiz. Güzel bir fuar oldu.
Hı hı.
Seneye görüşürüz tekrardan.
Peki, tamam. Çok teşekkür